Esenlikler baba yiğitler, JITEM'in ne olduğunu anlatmaya başlamadan önce kontrgerilla kavramının ne olduğunu anlatmam gerekli. Çünkü kontrgerilla kavramı bin dokuz yüz yetmişlerden itibaren gerek dönemin eylemleriyle ses getiren ülkücü grupları, gerek emniyet istihbaratı veya özel harp dairesini, hatta JITEM'i tasvir etmek için kullanıldı. Günümüzde ise birçok insan kontrgerilla denilince İtalya'daki Gladio adlı oluşumun Türkiye ayağıymış gibi algılıyor. Ancak baba yiğitler, kontrgerilla bir örgütün ya da kurumun adı değildir. Askeri nizam biçimidir. Karıştırmamak lazım. Yani bu bir örgüt falan değil. Zaten Türkiye'de medya yetmişlerden itibaren ota boka kontrgerilla diye diye saçma bir derin devlet miti yarattı. Ancak burada esas sorgulanması gereken gerilla niye vardı? Oğlum, teröristin olmadığı yerde zaten kontrgerilla nizamında savaşa gerek kalmaz. YouTube'da birçok video gördüm. Herif daha P K K'nın ne olduğunu tam olarak bilmiyor. Kalkıp JITEM'i anlatmaya çalışıyor. JITEM'i anlayabilmek için önce P K K'yı tanımak lazım. Neyse. Peki nedir bu kontrgerilla? Nasıl ortaya çıktı? Neden ihtiyaç vardı? Bunun için bin dokuz yüz altmışlara geri dönmemiz gerekli. Amerika Birleşik Devletleri Vietnam'a girdiğinde Vietcong gerillalarına karşı Nizami Harbin işe yaramadığını kavradı. Asya tipi yapılanmaya sahip olan Vietcong, aynı Kore Savaşı'nda olduğu gibi nizami şekilde savaşan A B D ordusuna karşı gerilla harbine girişmişti. Küçük gruplar halinde kırsala yayılan Vietcong gerillaları şehir milisleriyle birlikte hareket ederek A B D ordusunun karakollarına vurkaçlar yapıyor, ikmalatlarını sabote ediyor, cephe gerisinde A B D ordusunun koordinasyonunu bozuyordu. A B D ilk etapta bu baskınları önemsemedi. Nasıl olsa Huey'leri kullanarak A B D üslerine hem asker götürüp getirebiliyor hem de ikmal sağlayabiliyordu. Fakat R P G'lerin işin içine girmesiyle Huey'lerin etkinliği sekteye uğrayacaktı. Özellikle çatışma ve baskın anlarında piyadeye destek için alçaktan uçuş yapmak zorunda olan Huey'ler R P G'ler ile patır kütür düşüyor. R P G'ler olmasa bile Vietcong piyadesinin makineli tüfek atışı sonucunda yara alıp çakılıyordu. Bu yüzden A B D askerleri ek önlem olarak kendi inisiyatiflerini kullandı. Gun trucklar ile gerillaların konvoy baskınlarına karşı koymayı denediler ancak pek fazla başarı elde edemediler. Bir noktadan sonra küçük birlikler halinde kırsala iyice yayılan Vietcong gerillaları yüzünden A B D askerleri ileri hatlarda değil geri hatlarda da üslerden kafalarını çıkaramaz hale gelmişlerdi. Vietcong gerillaları hızla halkı da örgütlüyor ve şehirlerde de bombalı eylemler ile A B D varlığını yıpratıyorlardı. A B D Vietcong'u bitirmek için her yolu denedi. Önce Vietcong'a destek veren köyleri boşalttı ve yaktı. Ama bu halkı Vietcong'a daha çok yakınlaştırdı. Yoğun halı bombardımanlarına başladı ama Vietcong çoktan tünel ağları inşa etmiş, önlemini almıştı. Başka bir şey yapılmalıydı. Bunun üzerine A B D kontrgerilla taktiğini kullanmaya başladı. Özellikle yakaladığı eski Vietcong gerillalarını tekrar eğiterek kendisine bağlı gerilla birlikleri oluşturacak ve Vietcong'a öyle karşı koyacaktı ama geç kalınmıştı. A B D'nin esir alıp tekrar eğittiği eski Vietcong gerillaları kırsala adım attığı an ya iki taraflı çalışıyor ya da direkt taraf değiştiriyorlardı. Fakat Vietnam'da işe yaramayan kontrgerilla taktiği Güney Amerika'da komünist örgütlere karşı işe yarayacaktı. Hatta C I A kontrgerilla gruplarını finanse etmek için uyuşturucu ve silah ticaretini ana kaynak olarak kullandı ki bu konuda C I A için çalışan Barry Seal ve en büyük müşterisi Pablo Escobar ilişkisi dikkatle incelenmelidir. Ancak bugünkü konumuz JITEM, o yüzden artık pas geçelim. Özetle kontrgerilla taktiği Gerillaya karşı aynı şekilde kırsal alanlara yayılarak gerillanın taktiklerini kendisine karşı kullanarak mücadele etmektir. Nizami ordunun yerleşimine uygun olmayan kırsal arazilere küçük birlikler halinde konuşlanarak örgütün insan ve ikmal kaynağını kesmektir. Aynı zamanda Vietnam'a örnek alan Asya tipi terör örgütlerinin uyuşturucu ve silah kaçakçılığını engellemek, hatta bizzat kontrgerillaya kaynak yaratmak için bu kaçakçılık rotalarını örgütün elinden alıp kendi denetimi altına almaktır. Gelelim Türkiye'ye. Türkiye'nin JITEM'le beraber teröre karşı kontrgerilla taktiğine giden süreci aslında çok sancılı oldu. Çünkü P K K ilk ortaya çıktığında Kenan Evren yönetimindeki Türkiye örgüte karşı doğru reaksiyon veremedi. Binbaşı Cem Ersever, Soner Yalçın'a verdiği röportajda zaten bin dokuz yüz yetmiş dokuzdan beri bölgede olduğunu ve bölgede yaşayan halkın Kürt-Türk fark etmeksizin kırsaldaki jandarma karakollarına gelip örgütü yol kesmekten, köylüden zorla yiyecek, para ve hayvan almaktan şikayet ettiğini belirtmiştir. Hatta Kürt aşiretlerine baskı yapan P K K'yı aşiretler de bizzat devletin üst kademelerine bildirmiştir. Fakat Kenan Evren P K K'yı iki buçuk eşkıya olarak nitelemiş ve ciddiye almamıştır. Binbaşı Cem Ersever bu konuyu şöyle değerlendirmektedir. Bölge halkı eşkıyayı tanır, nasıl giyindiklerini, kimlerden olduklarını bilir. Fakat bu adamların farklı olduğunu söylüyorlar. Üstlerinde sırt çantası, daha fazla cephane, kızlı erkekli gruplar halinde geziyor. Eşkıyadan çok daha örgütlü hareket ediyor, arazi taktiklerini biliyor, köylere ve mezralara inip propaganda kitapçıkları dağıtıyorlar, halka çağrı yapıyorlardı. Kendilerine militan vermeyen köyleri ölümle tehdit ediyorlardı. Köylü durumun farkındaydı ve bu yüzden jandarmaya sürekli şikayet ediyordu. Kenan Evren'in askeri yönetiminde ilk etapta Apocular olarak adlandırılan grup bin dokuz yüz seksen askeri darbesinde diğer sol terör örgütleri ile, örneğin T K O, aynı kefeye konup çeşitli askeri cezaevlerine gönderilmiş. Örgütün önemli kadroları nasıl olsa elimizde geri kalanı da çil yavrusu gibi dağılır diye düşünülüyordu. Ancak öyle olmadı. Apo denilen yavşak diğer komünist terör örgütlerinin aksine sıkı yönetim ilan edilir edilmez daha darbe olmadan kaçakçılar ve aşiretler vasıtasıyla Suriye'ye kaçtı. Yani Apo'nun planladığı mücadele yöntemi Asya tipi kırsalda örgütlenerek gerilla harbi iken Deniz Gezmiş ve Mahir Çayan gibi isimlerin mücadele tipi şehir militanlığıdır. Yani o komünist militanlara karşı çatışan ülkücü gruplar kontrgerilla değil, çünkü karşılarında zaten gerilla yok, şehir militanı var. Ki bu yetmişlerde yaşanan sağcı solcu kavgasını da pas geçiyorum çünkü konumuz JİTEM. Eğer isterseniz bu konu hakkında da video yaparım, yorumlara yazın. Ha bir de videoya like atarsanız sevinirim. Devam edelim baba yiğitler. Apo'nun Maocu ekolü neden seçtiğini anlamak için dönemin Güneydoğusu'nun portresini iyi çizmek gerekli. Ki Soner Yalçın bu kitapta ve diğer kitaplarında Güneydoğu portresini hiç de iyi çizememiş. Aksine ideolojik körlüğü yüzünden sürekli devleti suçlayarak pratikte olanları pek anlatmamıştır. Cem Ersever'in Soner Yalçın'a verdiği cevaplardan ortaya çıkan Güneydoğu portresi tamamen farklıdır. Cem Ersever'e göre Güneydoğu bin dokuz yüz yetmişlerde oldukça tehlikeli, bölgede silahsız gezmeniz, silaha sahip olmadan yaşamanız mümkün değil. Aşiretler arası kan davası, toprak anlaşmazlıkları, kaçakçılık faaliyetleri almış başını yürümüş. Ki bunun böyle olmasının temelini aslında Atatürk sonrası süreçte İnönü ve Menderes'in karşılıklı yaptığı icraatler atmıştır. Ancak bu başka bir günün konusu. Bölgenin en temel geçim kaynağı kaçakçılık. Aşiretler kaçakçılıkla parayı bulup birbirleriyle rekabet halinde. Zaten Cem Ersever'in bin dokuz yüz yetmiş dokuzda bölgeye ilk gönderiliş sebebi kaçakçılık faaliyetleri hakkında bilgi toplamak. Baba yiğitler, kaçakçılık deyip geçmeyin. Kaçakçılık organizasyonu çok yönlü suçların kaynağıdır. Örneğin silah kaçakçılığı olmadan örgüt kuramazsın. Uyuşturucu olmadan örgüt, medya, S T K gibi kollarını besleyemez. Hücre evleri için para bulamaz. Bir de doğru siyasi ve bürokratik hamleleri yapacaksın. Özellikle bin dokuz yüz yetmişlerin güneydoğusu söz konusu olduğunda devlet otoritesini sadece şehre değil kırsala da ulaştıracaksın. Fakat Türkiye bu sorunla ilk karşılaştığında özellikle bürokrasimiz ve siyasilerimiz ne yapacaklarını tam olarak bilmiyorlardı. Çünkü geçmişte yaşanan isyanlar gibi değildi P K K terörü. Tamam, bin dokuz yüz otuz sekizden itibaren zaten jandarmanın istihbarat birimleri iller ve bölgeler şeklinde yapılanmıştı ancak istihbarat grup komutanlığı şeklinde bir yapılanma yoktu ve jandarmanın istihbarat birimleri genel olarak kaçakçılık üzerine yoğunlaşmış durumdaydı. Terör karşısında bir eylem planı geliştirilmemişti. Bunun üzerine zaten yirmi bir yıl boyunca Güneydoğu'da görev yapan, bölgede olana bitene hakim olan Arif Doğan tarafından önce Jandarma İstihbarat Grup Komutanlığı kuruldu. Zaten Arif Doğan geçmişte Jandarma İstihbarat Amirliği yapmıştı. Arif Doğan'ın amacı ilk etapta kırsaldaki jandarma ve ordu karakollarına operasyonel istihbarat sağlamaktı. Arif Doğan istihbarat kanallarını yani muhbir ağını hızla genişletti. Köy okullarındaki öğretmenler, sıradan memurlar, bizzat köylünün kendisi derken bir de bu denkleme itirafçılar eklendi. Evet, itirafçılar yani teslim olan veya yakalanan eski P K K'lılar istihbarat için ilk etapta jandarmaya muhbirlik yapmaya başladı. Ancak Arif Doğan kendi kitabında anlattığı üzere tek başına istihbarat faaliyetlerinin iki yıllık süre içerisinde yeterli olmadığı ortaya çıktı. Çünkü evet, istihbarat sağlanıyordu ancak istihbaratın tepeye kadar gidip onaylanıp oradan tekrar aşağı indirilip eylem planı oluşturuluncaya kadar süreçte ya teröristler ortadan kayboluyordu ya da operasyon hiç yapılamıyordu. Hatta sağlanan istihbaratın icraata dökülememesi yüzünden bazı birlikler saçma sapan yerlere konuşlandırılmıştı. Birliğin sağından ve solundan bölgede P K K kaçakçılık yolu açmış ama birliğin bundan haberi yok. Maalesef dönemin hükümetinin yeterli aksiyonu almamasının ve doğru kanunları hızlıca çıkartamamasının sonucu olarak P K K çok hızlı bir şekilde kendine militan kazanıyordu. Bu durumu Cem Ersever şöyle anlatıyor. P K K köylüye diyor ki bize karşı gelirsen sonucu ölüm ama devlete karşı gelirsen sonucu on beş gün gözaltı. Tabi buna paralel olarak koruculuk sisteminden bahsetmezsek de olmaz baba yiğitler. Turgut Özal hükümeti köylüyü devlet tarafına çekebilmek ve P K K'ya karşı bölgedeki köylü aracılığıyla kırsalda P K K'ya tepki verebilmek için, yani bir nevi kontrgerilla oluşturmanın ilk denemesi de diyebiliriz. yirmi altı Mart bin dokuz yüz seksen beş tarihinde geçici koruculuk yasasını meclisten geçiriyor. İlk bakışta bu sistem gayet mantıklı gözüküyor. P K K'nın kırsalda ikmal yapabilmesi ve militan kazanabilmesi için köylüye ihtiyacı var. E köylüyü silahlandırıp P K K'nın önüne koyarsan P K K ne zorla ikmal alabilir ne de kendini militan devşirebilir. Fakat Cem Ersever'in deyimiyle bu sistem başta iyi gitse de kısa süre sonra ucube bir sisteme dönüşüyor. Gene Cem Ersever'in anlattıklarından yola çıkarak anlatıyorum. Devletin bizzat silahlandırdığı, maaş verdiği, yetki verdiği aşiretler P K K'ya karşı savaşmak yerine birbirleriyle savaşıp suçu P K K'nın üstüne atıyorlardı. Bu aşiretler devletin gücünü arkalarına alıp kaçakçılık rotalarına kendileri çökmeye başlıyorlardı. Hatta bazı korucular Bizzat çift taraflı hareket ediyorlar. Tabi bu korucuların arasında gayet namuslu, işini dürüstçe yapan insanlar da vardı ancak onlar da sürekli ölüm tehdidiyle karşı karşıyalardı. Korucu olmayı reddeden bazı köylüler veya rakip aşiretler birbirlerine P K K'ya bak bu korucudur lo diye gidip ispitliyorlardı. Hani koruculuk sistemi işe yaramıyor baba yiğitler. Aksine asayiş problemini daha da derinleştiriyor. E sadece etkili istihbarat sağlamak yeterli olmuyor. Koruculuk sistemi de ucube bir sisteme dönüşüyor. İşte bu noktada Arif Doğan bir karar daha alıyor. Kendi ekibi tarafından toplanan istihbaratın değerlendirmesi ve operasyonel faaliyetini bizzat sağlayacak bir yapılanmaya ihtiyaç var. O da Kor General Hulusi Sayın gibi üstleriyle istişare ederek Jandarma İstihbarat Grup Komutanlığı dışında JİTEM'i yani Jandarma İstihbarat Terörle Mücadele Grup Komutanlığı'nın kurulması fikrini ortaya atıyor. Çok geçmeden fikri kabul ediliyor. bin dokuz yüz seksen yedide faaliyete geçen JİTEM istihbarat ve icra faaliyetlerini bir arada götürüyor. Bu noktada Arif Doğan hızlıca OHAL bölgesindeki jandarma istihbarat birimlerini kendi iddiasına göre JİTEM'e devrediyor. Kısaca JİTEM'in amacı şudur. JİTEM muhbir ağından istihbaratı alır, istihbarat değerlendirilir. Eğer doğruysa hızlıca kırsaldaki o bölgeye intikal edilir. Operasyonun büyüklüğüne göre kırsala dağılmış JİTEM birimleri bir araya gelip operasyonu yapar. İş bitirilir. Arif Doğan'a göre ilk etapta JİTEM'deki itirafçı sayısı hem çok azdır hem de operasyon değil istihbarat tarafındadır. Kendisine itirafçıları operasyonlarda yoğun olarak kullanan, hatta sadece itirafçıları kullanan birimler sorulduğunda onların JİTEM'ci değil GÖTEM'ci olduğunu söylemektedir. Ki Arif Doğan'dan sonra JİTEM'in hem sahada hem de istihbari kanadında Cem Ersever kilit isim olarak ön plana çıkar. Arkadaşlar Cem Ersever JİTEM'den önce kaçakçılığa karşı özellikle yetmişlerde aktif görev almış bir isim. Mesela bin dokuz yüz yetmiş dokuz tarihinde Jandarma Genel Komutanlığı tarafından Mersin, Hatay, Gaziantep, Mardin, Şanlıurfa, Edirne, Kırklareli ve İzmir illerinde kaçakçılık olaylarını soruşturmakla görevlendirilmişti. on iki Eylül sonrası ajan olarak kaçakçılık örgütlerine bilfiil kendisi sızmıştı. Sunduğu raporlar ta M G K'ya kadar çıktı ve alınan kararlarda raporları dikkate alınırdı. Güneydoğu'yu iyi tanır, Kürtçe ve Arapçayı iyi bilirdi. Bu beyaz Toroslar mevzusu da tam bu noktada başlıyor işte. Nedir aga bu beyaz Toroslar? Şimdi kontrgerilla tarzı savaş söz konusu olduğunda inisiyatif sahada bulunan rütbelinin eline geçer. Yani emir komuta zinciri klasik nizami ordudaki gibi değildir. Çünkü hızlı aksiyon alınması gerekir. Doğru istihbarat sahaya ulaşır ulaşmaz aksiyon alınır. Bu da sahadaki ekibe kadar bölgenin sorumluluğunu alan komutanın belirlemesi anlamına gelir. Durum böyle olunca Arif Doğan'ın bazen üstü kapalı bazen açık açık söylediklerinden şu anlaşılıyor baba yiğitler. İki jitem var. İlki klasik Arif Doğan'ın sistemi, ikincisi ise itirafçılardan saha ekibini kuran daha fazla inisiyatif sahibi Cem Ersever'in sistemi. Peki Cem Ersever bu eski P K K'lı itirafçıları nasıl devşiriyordu? Hatta Soner Yalçın'a verdiği röportajda sürekli yanında bulunan sağ kolu Mustafa Deniz kod adlı adam bile bir itirafçıydı. Mevzu basit. Yakalanan veya teslim olan P K K'lılardan gözüne kestirdiklerinin sorgusuna bizzat girerdi Cem Ersever. E adam tescilli P K K'lı, hapse girerse diğer muhbirler tarafından sürekli sıkıştırılacak. Çıktığında zaten iş güç de bulamayacak. O noktada teklifini yapardı. Gel itirafçı ol, devlete çalış, Seni özel izinle çıkaralım ya da burada kal ve çürü. Ersever'in teklifini kabul eden P K K'lılar birer birer itirafçı olup Ersever'in kontrgerilla timlerine katılmaya başladılar ki bu sistem ilk etapta çok işe yaradı. Yani en iyi kontrgerilla eski gerilla mantığı, çünkü herifler sızma noktalarını biliyor, kaçakçılık rotalarını biliyor, kaçakçıları tanıyor, hangi aşiretin ikili oynadığını, kimle ne iş yaptığını, hangi köyün ne kadar militan verdiğini hepsini zaten biliyorlar. Askeri üniformayı çıkarıp P K K ile aynı kıyafetleri giyiyorlar. Aynı P K K'lılar gibi filtresiz sarma tütün içiyorlar. JİTEM elemanı olan itirafçılar görüldükleri yerde birçok köylü tarafından P K K'lı sanılıyor. Hatta Ersever itirafçıları kullanarak P K K'nın içine bile sızıyor. İş öyle bir boyuta varıyor ki dağa çıkmak isteyenler P K K'lı sandıkları için JİTEM elemanlarına yani itirafçılara haber gönderiyor. JİTEM de dağa götürüyorum ayağına, köyden bunları toplayıp kolluk kuvvetlerine teslim ediyor. Hatta Cem Ersever'in meşhur Alman gazeteci olayı vardır. Üstü başı notlarla dolu biri kırsalda yakalanıyor. Cem Ersever bakıyor, la bu Kürt değil, Arap değil, Avrupalı. Sorguluyorlar, Alman bir gazeteci olduğunu iddia ediyor. Elindeki P K K'lılar tarafından yazılmış notları Almanya'ya götürüp orada yayınlayacakmış. Notlara bir bakıyorlar, bildiğin ihtiyaç listeleri var. Öte yandan P K K kamplarına yaptığı baskınlarda helikopter iniş pistlerinin olduğunu iddia ediyor. Özetle Alman gizli servisi B N D ve Fransızların P K K'ya yardım etme mevzusu hiç de yeni değil. Ama bir süre sonra işler boka sarıyor. Çünkü en nihayetinde bu adamlar eski P K K'lı ve sahada inisiyatifleri var. Önce gidip kaçakçılık rotalarına çökmeye başlıyorlar. Kaçakçıları haraca bağlıyorlar. İlk etapta çoğunlukla kolluk kuvvetlerine teslim ettikleri dağa çıkmak isteyenleri infaz etmeye başlıyorlar. Derken normalde şehirlere girmeleri yasak, bazı itirafçılar şehirlere de giriyor. İki taraflı oynamaya başlayanlar oluyor. Özetle kendi hesaplarına da iş yapmaya başlıyor itirafçılar. Bir de şu pis silah mevzusu var. Ama ben anonim değilim arkadaşlar. O yüzden bu mevzuya girmeyeceğim. Ancak kapıyı gösterebilirim. Kendiniz araştırın. Tabii P K K da bu durumları fark ediyor. Bunun üzerine P K K da bastığı köylerin sorumlusu olarak kendi gazetecilerini ve Türkiye'deki sol tandanslı yayın organlarını kullanarak JİTEM'i gösteriyor. Ki Türkiye'de medya doksanlarda bu konuda cidden sınıfta kalmıştır. Tamam, Güneydoğu'da at izi it izine karışıktır. Ancak her köy basma olayını JİTEM'e kitlemeye çalışmak şeffaflık veya demokratlık değil, devlet düşmanlığıdır. Peki Cem Ersever siyah mıdır, beyaz mıdır? Bana kalırsa Cem Ersever gri bir adamdır. Çünkü Cem Ersever itirafçıları vasıtasıyla Talabani'nin hem P K K hem de Türkiye arasında ikili oynadığını çok net ortaya çıkarmıştır. Talabani'nin bir işportacı olduğunu, siyasi bir fahişe olduğunu direkt kendisi söylemektedir. Hatta Talabani ile alakalı kaset mevzusunu bilenler bilir. Ayrıca Kuzey Irak'ta isim isim, aşiret aşiret, kimin örgüt yanlısı, kimin Saddam yanlısı, kimin Barzanici olduğuna dair de çok değerli raporları M G K'ya sunmuştur. Hatta Ersever, Saddam ve P K K arasındaki anlaşmayı bile belgeleriyle ortaya koymuştur. P K K ve Saddam Hüseyin arasındaki anlaşmaya göre Saddam bin dokuz yüz doksan birde Kürtleri Türkiye'ye doğru sürecek, P K K ise sürülen Kürtlerin arkasından mal, mülk, toprak ne varsa çökecek ve Kuzey Irak'ta yerini sağlamlaştıracaktı. Cem Ersever direkt belgeyi koymuş kitaba. Zaten El Muharebet ile P K K arasında yapılan görüşmeleri de defalarca üstlerine raporlamış. Benim üzüldüğüm nokta bu kitabın Türkiye'de P K K hakkında yazılan sol tandansı diğer kitaplar kadar satmaması. Baba yiğitler bu kitapta adam ne var ne yok çatır çatır İdealize etmeden anlatmış. Ama Necdet Pekmezci'nin JİTEM kitabına baktığımda olayları o kadar idealize etmiş ki sanırsın P K K terör örgütü değil, her şeyi devlet yapıyor. Yeşil'i bile doğru düzgün anlatamamış. Kahvede ne konuşuluyorsa bu kitabın içinde maalesef o var. Ha bir de JİTEM P K K'nın kırsalda provokatif eylemlerini bastırmada da çok etkili oluyor. doksan ikide meşhur Cizre'deki Nevruz kutlamasında direkt militanları elleriyle koymuş gibi yakalayıp paket ediyorlar. Eğer paket etmeselerdi P K K Serhildan amaçlıyordu. Fakat dediğim gibi itirafçılar konusu ve faili meçhuller arttıkça JİTEM mevzusu içinden çıkılmaz bir kabusa dönüşmüştür. Gelelim Kurtlar Vadisi'nde Pala ile resmedilen Cem Ersever tipolojisine. Baba Yiğitler Pala karakteri Cem Ersever'i birebir yansıtmamaktadır. En nihayetinde Cem Ersever Pala gibi devlete küsüp kontrolden çıkmak yerine bölgede daha fazla inisiyatif alma yoluna gitmiştir. Zaten Soner Yalçın'a verdiği röportaja göre istese bu kadar çok ilişki ağının işte aşiretler, bölge komutanları, siyasetçiler, MİT vesaire merkezinde birisi olarak rahatça koltuğunda oturur, çıkıntılık yapmaz, emekli olmayı beklerdi. Ancak siyasetçilerin çözümden uzak davranışları, dış politikada özellikle Talabani ile ilişki mevzusu var. Bundan çok rahatsız olduğunu sürekli dile getiriyor. Ayrıca o dönemde sadece Soner Yalçın ile görüşmüyor. Tercüman gazetesinden Ali Öncü'ye de röportajlar veriyor. Hatta JİTEM'in yeterli olmadığını düşünüp yine kendi inisiyatifiyle JİTEM'in içinden bir çekirdek kadro ile Anadolu Halk Cephesi diye bir oluşum kurma niyeti var. Ancak başarısız oluyor. Siyasiler hakkındaki diğer şikayetleri Osman Pamukoğlu ile hemen hemen aynı. Kendi hesabına çalışmıştır, çalışmamıştır, çalıştıysa bile ne derece çalışmıştır ben onu bilemem. Ancak JİTEM'deki emir komuta zincirinin bir süre sonra tamamen tim liderlerinin inisiyatifine dönmesinden dolayı hem MİT hem emniyet hem de ordu JİTEM'den zaten rahatsız. Emekli olan Cem Ersever terör ile mücadele konusundaki sıkıntılarla artık sivil olarak mücadele vermeyi seçiyor. Yine röportajda kendi ifadesine göre kendi açtığı Mezopotamya yayın şirketi vasıtasıyla bölgedeki olayları anlatmayı planlıyor. Tabi bunu yaparken de verdiği röportajlar yüzünden birileri rahatsız. Soner Yalçın'ın ifadesine göre Cem Ersever zaten hep tedirgin, takip edildiğinden şüpheleniyor ve temkinli davranıyor. Mesela devletin Bingöl baskınını bildiğini iddia etmesi, aşiret, siyasetçi ve kaçakçılık faaliyetleri hakkında bazı bilgiler vermesi ve daha fazla bilgi verme potansiyeli onu hedef tahtasına koymuş olabilir. Zaten hakkında dava açılmıştı, mahkemeye çıkacaktı. Cem Ersever'in bin dokuz yüz doksan üçte ölümüyle ilgili çok çeşitli senaryolar var. Çoğunlukla Soner Yalçın'a söylediği Ahmet Demir kod adı Sakallı veya çok bilinen adıyla Yeşil Ankara'ya gelmiş beni soruyormuş cümlesinden yola çıkarak sevgilisi Neval Boz ya da Mahsune, sağ kolu Deniz ve kendisinin ölümüyle ilgili Yeşil ve ekibi işaret ediliyor. Ancak dediğim gibi çok çeşitli senaryolar var. Hatta dönemin başbakanı Tansu Çiller'e bu olay sorulduğunda bilmiyorum, devlet içinde kendi aralarında bir iç hesaplaşma cevabı çok daha fazla soru işareti doğurmuştur. Bu başlı başına bir video konusu olduğu için Cem Ersever'in ölümü konusunu pas geçiyorum. Çünkü bu başlı başına ayrı bir video konusu. Peki tüm bu anlattıklarımdan sonra bir soruya daha cevap bulmaya çalışalım. JİTEM devlet terörü müdür? Hayır, JİTEM devlet terörü değildir.
JİTEM devletin başka bir şeytana karşı gösterdiği şeytani yüzüdür. Uluslararası olarak hem politik arenada kullanılan hem de her türlü uyuşturucu, insan ticareti, organ ticareti gibi pis işlere bulaşan, çoluk çocuk hatta bebek öldürmekten bile geri durmayan pislik bir örgüte karşı Türkiye'nin attığı sert tokattır. E P K K'ya destek verdiği iddia edilen iş adamlarının öldürülmesi suç değil mi? Hayır, değil. Çünkü karşınızda sıradan bir suça zemin hazırlayan basit kaçakçılar ve finansörler yok. Karşınızda devletin varlığını tehdit eden bir örgüte yardım ve yataklık yapan, terörü besleyen unsurlar var. Devletin varlığına tehdit unsuru demek, devlet için savaş demektir. Bir savaşa giriyorsan da ölmeyi göze alacaksın, oldukça net. E JİTEM sert önlemleriyle insanları örgüte yanaştırdı. Kürtler JİTEM'den korktu, P K K ondan palazlandı. Hmm, aksine hayır. JİTEM P K K'nın içinden geçti baba yiğitler. JİTEM'in aktif olduğu dönemde P K K'lı teröristlerin kırsalda teslim olma oranı devasa ölçüde arttı. Zaten teröristler teslim olmasa JİTEM itirafçıyı nereden bulacak? P K K'nın karakollara baskın yapabilme kabiliyeti JİTEM döneminde dibe çakıldı. Sen eğer kırsalda insanı örgütle baş başa bırakırsan işte o zaman örgüte katılım artar. Devletin yumruğunu kırsalda da hissettireceksin. Hatta JİTEM P K K üzerinde öyle bir psikolojik korku etkisi yarattı ki bugün terörün meclisteki temsilcisi DEM Partililer bile Beyaz Toros göndermesi yapılınca altına sıçıyor. Peki JİTEM P K K'yı neden tam olarak bitiremedi? Bunun iki sebebi var. İlki siyasetçilerimizin zayıflığı, JİTEM'den bağımsız olarak Talabani ile yaptıkları görüşmeler, bazı bürokratların kaçakçılığa bulaşması, sınır ötesi operasyonlarda gerek Saddam'ın gerekse Esad'ın yeterince köşeye sıkıştırılamaması gibi gibi birçok sebep sayılabilir. Ayrıca ideolojik olarak P K K ile medya kanalında da yeteri kadar mücadele verilmedi ki bence hala daha verilmiyor. Twitter ve TikTok sosyal medya gerillasından geçilmiyor. P K K'nın propaganda yöntemleri videomu izleyerek daha fazla bilgi sahibi olabilirsiniz. İkincisi, JİTEM'de inisiyatif alma sınırı çok fazla aşıldı. Bu da itirafçıların kontrolden çıkmasına sebebiyet verdi. JİTEM derin devlet midir? Hayır, değildir. Zaten derin devlet diye bir şey Türkiye'de yoktur. Ancak devletin birçok yüzü vardır. MİT devletin bir yüzüdür. Emniyet bir yüzüdür. T S K devletin bir yüzüdür. JİTEM ise devletin başka bir yüzüydü. E peki madem derin devlet değildi, faaliyetleri neden tam olarak açıklanmıyor? Oğlum, dünyanın hiçbir yerinde hiçbir ülke kendi istihbarat kurumlarının faaliyetlerini net bir şekilde zaten açıklamaz. Devletlerin kendi gizli ajandaları vardır ve olmaya devam edecektir. Ancak bu gizli ajandalar kurumların içinde saklı tutulur. Hatta bazen kurumların gizli ajandaları aynı devlet içindeki başka kurumlar ile çatışır. Devlet içindeki klikler bu defa birbiriyle hesaplaşır. Öyle gizli bir konsey var, her şeyi onlar yapıyor, cart curt böyle bir şey yok. Eğer olsaydı en basitinden bu ülkenin kozmik odasına girilemezdi. Ergenekon davası denilen bir saçmalık yaşanmaz. Zekeriya Öz gibi bir evladı terörist zaten göreve gelemez. Hatta Mehmet Ali Birand'ın Arif Doğan'a sorduğu sorular bu yüzden saçmalık. Adama canlı yayında kendi muhbirlerinin ve JİTEM personelinin isimlerini soruyor. Bu on bin kişi kim ya diye. Lan dünyada hiç kimse muhbirlerinin ve istihbarat personellerinin adını canlı yayında zaten açıklamaz. Benim bu videoda yaptığım şey birçok farklı kaynaktan JİTEM'i araştırarak size elimden geldiğince doğru portreyi sunmaya çalışmak. Hepsi bu. Şimdi önereceğim kitapları almanızı ve çaprazlayarak okumanızı da şiddetle tavsiye ediyorum. İlki Arif Doğan JİTEM'i ben kurdum.
İkincisi Soner Yalçın Binbaşı Cem Ersever'in itirafları. Üçüncüsü Jitem Akrep Apoletliler. Dördüncüsü Cem Ersever'in kitabı Üçgendeki Tezgah. Beşincisi Osman Pamukoğlu'nun Korkunun Çocukları. Bu videoluk benden bu kadar. Daha fazla tarih ve video için beni takip edin. Hoşça kalın baba yiğitler.